Ya Arda Rabbi verdi ya. Arda.
Hadi hadi.
Arda.
Ha ha ha. Geri geri.
Arkadaş.
Para yapışır para.
Para.
Fatih Fatih kalktı.
La var
Şans yap.
Hadi davulun önüne çık, davulun önüne çık Fatih.
Davulun önüne çık. Para para para.
Para atın oğlum, ne oturuyorsun?
Paraya komşuya bırak.
Ha hızlı çak Halil.
Benimki burada.
Sen de gel ortada böyle gel.
Fazla şeye gitme, fazla şeye gitme.
Buranın taşı toprağı altındır.
Ağaçların altına gitme.
Cebine koy oğlum.
Hadi.
Lokeye gider şekeri.
Yorulduk, daha bu güzeldir, bu güzel.
Güzel.
Çek Fatih bizi orta. Hadi.
Aa. Uçan güvercin ha.
Fatih bir kanadın eksik abi.
Uçtu ha, uçtu ha.
Kırıtma lan ne oğlum?
Derdinden düştüm dile.
Derdinden düştüm dile kız Fatı.
Ha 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 ha. Açım sersin kara git. Açım sersin kara yarı.
Ha söyle la. Fadile kız Fadile.
Fadile kız Fadile. Fadile.
Derdinden düştüm dile.
Sus hadi hadi.
Sanki kralı kızı.
Aa.
Ha ha ha. Ha. Salam sen. Geç karşıya abi.
Dağdan dağa atladım, sarı çiçek topladım.
O düğmeye bastın değil mi orta düğme?
Çiçeklerim döküldü dere.
Bastım ama dur ne oluyor?
Ha Fado ha.
Durakla di ben de çekeyim.
Yok tamam.
Dön dön oğlum, nereye gidiyorsun?
Ya dön la dön Fatih.
Hadi ben de sen.
Öne. Öne doğru
Hızlı hızlı gir. Çık çık oğlum.
Hani başka bir kanala gel. Hani yoruldu.
Fatih'e kız Fatih'e.
Oğlum bizi çatlatacak.
Bağlamayı da çek, çek abi. Dön de çek.
Ha.
Dön dön.
Fatih dön oğlum ne
Orta çık Fatih, orta çık.
Kestim kırmızı da toz yapma.
Hadi hadi hadi.
Ha.
Dur ben.
Ya bu ne bozuyor ya.
Fatih de Halil ha. Karpuz kestim kırmızı, şu gelen kimin kızı? Selam verdim almadı, sanki padişah kızı Elif olur.
Ha Halil ha.
Hey.
Hasan Hoca gel, Hasan Hoca.
Hasan gel, Hasan gel.
Baba gelin, baba gelin.
Oyna gene hadi.
Batman'a Batman'a, Batman'a kırdane,
Ha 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 hey Baş.
Ha Necmi. Hadi aynısı var. Necmi peki.
لا حرنا في عوسى ثم قاعد لا.
Oğlum değiştirsene şunu.
La yordu Halil, ben terdim ama ben nasıl?
Orta çok.
Var ol. Ha. Süpersin. Süpersin İlyas. Harikasınız.
Güzel ağzına.
Ya ama sen Ha ha. Hey, Omuz, omuz. Omuz.
Baba çek, baba çek.
Çek baba çek.
Buraya çek, onlar siktir.
Toz etme.
Baba onlar çek, onlar. Yarım. Onlar da girer, çek.
Ben tiye, ben tiye.
Ya iki tane.
Başlayayım baba.
Sen tiye bak.
Ne diyor kay?
Hadi hadi hey, kim baba?
Ya onlar bize yetişiyor.
Öyle mi?
Oğlum değiştirsin lan.
Öldük ya.
Yeter oğlum.
Başka bir şey çalsana. Alo. Başka bir şey çal.
Oryantal çal sen.